Uzaktan ışıl ışıl görünen hayatlarına imrendiğimiz ünlü isimlerin içlerinde kopan derin fırtınalara baktığımızda şaşkınlığa uğrayabiliyoruz. Bu fırtınalardan biri ve belki de en sık görüneni şüphesiz psikolojik rahatsızlıklardır. 88 yaşında hayata veda eden Chaplin tam tamına 4 kez evlendi. Chaplin'in öfke nöbetleri, sabırsız tavırları ve eşlerini küçümsemesi ilişkilerini sonlandıran detaylardı. Ayrıca genç kızlara karşı olan ilgisi de bir diğer sorundu. Eski eşlerinin açıklamalarını inceleyen uzmanlar çocukluğu sorunlu geçen Charlie Chaplin'de kişilik bozukluğu olduğu söylüyorlar. Bir dönemin yıldızı en parlak isimlerinden olan Britney Spears, şöhret yükünü taşıyamamış ve psikolojisi mahvolmuştu. Kameralar önünde saçlarını kazıtan Britney Spears'in tutarsız davranışları, ani duygusal patlamaları, karar vermekte zorlanması onun bipolar olduğunu gösteriyor. Elton John 2002 yılında rahatlayabilmek için sürekli olarak bir şeyler yiyordu. Bu durum bir psikolojik rahatsızlık olan oburluktan başka bir şey değildi. Kontrolsüz yeme alışkanlığı onda hızlı kilo artışına neden olmuş ve uzun dönem tedavi görmüştü. Güzelliğiyle bir efsane haline gelmiş Marilyn Monroe ise doktorun yaptığı açıklamaya göre duygularındaki ani dalgalanmalara bakılırsa manik depresifti. Mel Gibson oyunculuğu ile olduğu kadar alkolle olan fazla düşkünlüğü ile de biliniyor. Alkol ve uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle çok kez tutuklanan Gibson'ın bu bağımlılıkların ardından yatan sıkıntı doktorun açıklamalarına göre bipolar duygu durum bozukluğu imiş. Güzel oyuncu Jessica Alba ise temizlik ve hijyen konusunda fena takıntılı. Ne kadar denerse denesin bu takıntılarından bir türlü kurtulamamış. Aşamayacağını anladığından beri de bunu kontrol altına almak için tedavi görmeye başlamış. Tedaviyle hayatını bir nebze de olsa bu takıntısına rağmen kolaylaştırmayı başarmış.
Yakışıklılığı ve sesiyle herkesi büyüleyen Justin Timberlake bir röportajında dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve takıntılı olduğunu söylemişti. Eşi Michael Douglas'ın kanser tedavisi gördüğü dönem psikolojik olarak fazla yıpranan Catherine Zeta-Jones'a doktorlar bipolar teşhisi koymuşlardı. Etrafındaki her şeyin bir düzen içinde durmasını isteyen David Beckham ise tam bir simetri hastasıdır. Robert Downey Jr. da bipolar olan ve bu nedenle sürekli doktor kontrolü altında olan ünlüler arasında. Hem sesi hem de yazdığı şarkılarla Türk müziğine damgasını vurmuş olan Sezen Aksu uzun yıllardır panik atak tedavisi görüyor.